Hepinize selam arkadaşlar. Mars'la birlikte yeni videoyla karşınızdayız. Yorumlarda çok merak ettiğiniz vize sonucumuz açıklandı mı? Onay mı geldi, red mi geldi? Sonuç ne oldu? Onunla ilgili videoya başlayabiliriz artık. Biliyorsunuz biz bir Schengen için vize başvurusunda bulunduk nişanlımla birlikte. Biz Aralık ayında, yani böyle aralığın sonuna doğru başvuru yaptık vizeye. Maalesef bir red durumumuz var, bir de onay durumumuz var. Ben onay aldım arkadaşlar ama nişanlım red aldı. Bizim bütün belgelerimiz aynıydı. Farklı olan hiçbir belgemiz yoktu, bir tane hariç. O da hesap dökümlerimiz. Yani şöyle, sonuçta kullanılan hesaplar farklı. İşte ben dolar kullanıyorum ama bir başkası dolar kullanmak zorunda değil düşüncesiyle ben dolar hesabımı Emin de sterlin hesabı göstermişti biliyorsunuz ama bir fark var. Emin'in sterlin hesabı yeni açılmıştı. Daha sonra açıldı, aradan bir hafta gibi zaman geçti ya da geçmedi. Anında hesaba para attı. Parayı işte attıktan sonra zaten hani hep şey diyorlar, yeni açılmış hesap göstermeyin, birazcık hesap hareketiniz hani olsun, en azından inandırıcı olsun diyorlardı ama biz buna hiç dikkat etmedik tabii ki de. Emin sterlin hesabını gösterdi, ben dolar hesabımı, ama Emin red aldı. Zaten e, size bir önceki videoda da söylemiştim, neden red yediğinizi açıklayan bir yazıyla gönderiyorlar pasaportunuzu maddeler halinde. E, Emin işte açıklamaya baktığında paradaki hesabının Emin'e ait olup olmadığına karşı hani pek inanmamışlar. Bu şekilde bir red yedi. Arkadan Mars geçiyor. <laughs> Bu şekilde bir red yedi. Daha sonra işte bir ay gibi süre biliyorum, yanlış olmasın. Bir ay gibi süre içerisinde itiraz etme hakkınız var. Emin pasaportu geldi. İşte pasaportu geldikten sonra ben zaten dedim ki tamam, Emin red yediyse ben de red yerim. Yani hani hesap hareketlerine çok da bakmıyorlardır herhalde gibi düşündüm. Çünkü tamamen karamsardım artık. Emin'in pasaportu geldikten yaklaşık yani beş altı gün içerisinde benimki de geldi. Ben zaten baktım aynı şekilde Emin'e koydukları kağıtlardan var. Dedim ki tamam, hadi bakalım kızım, red yedin. Ondan sonra işte ben bakıyorum böyle, yanımda arkadaşım vardı, iş yerindeydim. Sonra dedi ki hani bir pasaportuna mı baksak? Bir yandan demin de görüntülü konuşuyorum tabii. Dedi pasaportuna bak. Ondan sonra Covid on dokuz yazısı falan yazıyordu kağıtta. Ben dedim ki tamam, hani olmadı. Bir pasaporta baktım, onay. altı aylık multi giriş bir vize vermişler. Canlarım sağ olsunlar. Ama yani benim var da Emin'in yok. Biz hani bu şekilde nasıl gideceğiz? Ben tek başıma gidemem. Hep böyle düşünüyorum. Hani tek gitsem ne yapacağım? Anlaşabileceğim mi? Hani açıkçası İngilizce konusunda da kendime çok güvenmiyorum.
Daha sonra işte Emin'in itiraz sürecine başladık. Biz aradan böyle birkaç hafta geçti. Böyle itiraz süresinin sonuna yaklaşırken Emin aslında itiraz etmek istedi ki hesabında paranın hala durduğunu, paranın kendisinin olduğunu hani göstermek için gerekli belgeleri topladı ve itiraz dilekçesini konsolosluğa iletti. Ama maalesef işte Ocak ayında da hani böyle Şubat'ın başında da hiçbir şekilde olumlu sonuç gelmedi. Emin birkaç defa mail attı, işte inceleniyor vesaire gibi belirttiler. Ama hiçbir şekilde olumlu sonuç gelmedi arkadaşlar. Emin işte en son tekrar bir sordu. Aradan bayağı zaman geçti çünkü hani bizim de tatil hani gitmeyi planladığımız süre yaklaşıyor. Daha sonra Emin'e maalesef ki red olduğunu tekrar bildirdiler. Emin tekrar bir red durumu oldu. Daha sonra Emin'in bir yeşil pasaportu var. Ama beş beş buçuk ay gibi bir süresi kalmıştı. Ağustos ayında dolacak. yirmi beş yaşına kadar kullanabildiği bir pasaport hakkı var. Ama biz pasaport geçerliliğini hep altı ay olarak düşünüyorduk. Hani seyahat tarihiniz atıyorum Ocak'ta gideceksiniz. Ocak'tan itibaren altı aylık bir geçerlilik istiyor gibi düşünüyorduk. Ama Almanya bu şekilde düşünmüyor. üç aylık bir geçerlilik istiyor. Böyle olunca Emin hemen pasaportunu yeniledi. Yeşil pasaportuna başvurdu. Pasaportunu yeniledi ve elinde beş aylık, beş buçuk aylık geçerliliği olan bir pasaport hakkı var. Hazır pasaportun süresi dolmamışken, o da itirazı red gelmişken, eğer öyle olmasaydı zaten yeşil pasaportunu kullanamasaydı Emin tekrardan bir Yunanistan üzerinden başvuru yapacaktık ve onun olumlu olmasını <laughs> bekleyecektik. Ekstra bir durum yoktu bizim için. Daha sonra yeşil pasaportunu çıkardı arkadaşlar. Şu an sorunsuz bir şekilde yeşil pasaportu var. Biz e, yeşil pasaportu odaklı, benim de işte bordo pasaportumda altı aylık bir vizem var. Bir seyahat planı yaptık. İlk önce Köln'e gideceğiz. Köln'den Amsterdam'a geçeceğiz. Amsterdam'dan çıkacağız. Hani bu şekilde hem Köln'e giriş mührümüz olmuş olacak hem çıkışımızı da Amsterdam'dan yapmış olacağız. Bu da bizim için artı bir yer yani. Daha sonrasında Yunanistan ve Bulgaristan'ı ben çok istiyorum. İnşallah oraya da gidebiliriz. Bizim vize sürecimiz böyleydi arkadaşlar. Bir önceki videoda da hazırladığım belgelerden tutun işte e, konsoloslukta hani İDATA'da ne kadar ödediğime dair bütün ayrıntıları sizinle paylaşmıştım. Bizim vize sürecimiz işte Aralık ayının sonuna doğru başvurmuştuk. E, pasaportlar geldi. Evet, iki hafta gibi bir sürede geldiler ama işte itirazdı vesaire, bu süreç işte biraz uzun sürdü. Emin'in yeşil pasaportunu çıkarması olsun. Bu süreç biraz uzun sürdü maalesef ki. Artık seyahat etmemize bir engel yok. İnşallah en yakın sürede seyahat videolarım da kanalımda olacak. Şimdi söz Emin'de. Neden itiraz etti, neden reddedi, bunları bir de kendisinden dinleyelim. Evet, kanalıma hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim, sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim. Sen, senin için birkaç soru hazırladık. Ben hazırladım.
Gönder gelsin.
Göndereyim gelsin. Seninle Schengen vizen hakkında konuşmak istiyorum. Sence <laughs> evet.
Olmayan şey düzenli. <laughs>
Sence neden red yedin?
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Yani
Yine de bir açıklamak istersen eğer.
hesabımda fazla para gösterdim. Hani fazla para göstermek problem değil aslında. Ve görüşmeme yakın bir süre kala hesabıma para aktarmam kötü oldu.
Hı hı.
Zaten red maddesinde de o yazıyor. Hani kaynağın yetersiz, başka kaynaklarda, başka gösterdiğin kaynaklarda senin seyahatini karşılayacağına dair bir kanıt değildir diye.
Hı, paranın senin olduğuna dair inanmadılar diyebilir miyiz?
Hayır, zaten şey diyor, hani yeterli öz kaynak bulunamadı diyor, kaçıncı maddeydi hatırlamıyorum. Ee, o maddenin açıklamasına da ben zaten o parayı gösterdiğimde şey demiştim, bu para işte şunu şunu gerektiği, ya benim param aslında ama şuradan geldi. Bunu size kanıtlayabilirim dedim. Adamlar da yazmış zaten, kanıtlamana gerek yok. Bu kadar kısa bir sürede bu kadar para girmesi bize inandırıcı gelmiyor diye.
Hı. O yüzden.
Yoksa tamamen belgelerimiz seninle birebir aynıydı.
Evet, bizim bütün belgelerimiz aynıydı. Sadece hesap gösterdiği hesap farkımız vardı. Peki red yedikten sonra ne oldu? O süreç nasıl geçti? Ne kadar sürdü? Nasıl bir yol izledin?
Ben onay gelecek diye düşünüyordum. E, paradan dolayı yedim diye çok üzüldüm zaten. Çünkü o parayı göstermeseydim de zaten seyahatimi karşılayacak param vardı.
Evet. Yani o ekstra bir şov, şov oldu <laughs> diyebiliriz yani.
Ekstra şov olsun diye gösterdim. Ee, dedim hani o para benim hala hesabımda. Aradan bir, bir buçuk ay geçti. İtiraz, pardon bir buçuk ay değil. E, vize reddi geldikten otuz gün içinde tekrar itiraz edebiliyorsunuz. Ben de son günlere doğru bıraktım. Çünkü hala para hesabımdaydı diye. Tekrar banka dökümümü aldım. Hesap dökümü. Kaşe imza sorunu da vardı. Önceden aldığımda kaşe imza yokmuş.
Hmm.
Kaşe imzalı aldım bu sefer. İki ay bekledim. İki ay bekledim yaklaşık.
Evet.
İki ay bekledim. İki ayın sonunda dedi ki yani maalesef hala yeterli değil. Tabii o sıradan, e, itirazdan sonra ben artık umursamadım. Çünkü yeşil pasaportum çıkacağını öğrendim ve hani altı ay biliyorduk zaten, Elif söylemiştir. Biz yeşil pasaportu çıkarttık. Yani problem değil yani, sadece red yemek biraz moralimi bozdu, o kadar.
Yani şey diyebilir miyiz? Hesaptaki paranın böyle orantılı olması gerekiyor gibi.
Hmm. Şöyle orantılı, evet, hani yaptığın iş, iş yapmıyorsan hani sponsorunun ne iş yaptığı önemli.
Hani
Ya adamlar sizden böyle çok yüksek bir meblağ istemiyor. Ha bu adamın parası var gidip orada harcayacak falan değil. Ben bir yerde okumuştum yani günlük Almanya mesela günlük seksen euro senden istiyor.
hmm.
İşte seksen euro'nun içinde ama kalacağın yer, otobüs paran, yiyeceğin içeceğin seksen euro. Hani bunu danışmanlar da şey diyor, hani seksen euro siz bunu çarpı iki olarak düşünün, yüz altmış. Günlüğü yüz altmış eurodan kaç gün yapacaksanız öyle hesaplayın diyorlar. beş gün gideceğiz. İşte ona göre hesaplamak lazım. Öyle yapacağız. Ama zaten yeşil pasaport var. Senin de zaten onaylandı. Hı.
<laughs>
<laughs>
Maske.
Buradan bir kedi geçti. Kızım gel.
Mars da bizimle videoya katılmak istiyor.
Tamam.
Bu kadardı.
Bu kadar mıydı?
Evet. Söylemek istediğin.
Yani eğer çalışansanız, yani bir yıldan fazla çalışıyorsanız, ne bileyim, düzenli bir, düzenli bir maaşınız varsa, hani güzel bir birikiminiz varsa o red almamak, almak gibi bir durum olmaz. Ha, bu sıralar davetiye daha sıkıntı. Davetiye almayın bence. Benim önerim yani.
Evet. Davetiyeyle değil de direkt böyle turist vizesi, öğrenci vizesi, yani bu odaklı.
Direkt hı hı.
Onun çünkü davetiyenin de yani şu sıralarda bir,
Çünkü potansiyel geri dön kaçak olarak görüyorlar sizi. Yani ister istemez ülkenin durumundan dolayı. Sizi potansiyel bir kaçak olarak görüyorlar. Başka söyleyeceğim bir şey yok benim. Ha, yeşil pasaportumu aldım. Yeşil pasaporta gideceğiz artık.
evet, güzel bir tatil planı var aklımızda.
İnşallah.
Bakalım. O zaman ne diyelim? Hadi kapatalım videoyu birlikte.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hani abone olmak isterseniz Elif'e. Çünkü bundan sonra videolarını devam ettirecek gibi görünüyor. Biz de gezmeye devam edeceğiz çünkü. Yani Almanya, Hollanda'ya gideceğiz. Oradan belki başka ülkelerde olur. Yunanistan olabilir, Prag olabilir.
Güzel fikirlerimiz var.
Yani,
Bizim başvuru, red, tekrar bir başvuru sürecimiz böyleydi arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine yorumlarda buluşuruz. Hoşça kalın.
hoşça kalın, bay bay.